Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane paket, bir puzzle, bir tane de zeka oyunu açacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce bu zeka oyunumuzdan başlayalım. Şöyle. Ben açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paketi koydum. Şimdi kutumuzu açalım. altı yaş üstü diyor. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle çıktı. Şimdi böyle bir şey var galiba, böyle bir şey var. Galiba buna şey kart mart koyun diye. Buna bakalım. Burada da böyle çıkarmalar var. Bunlar ne, hiçbir fikrim yok. Oyunu daha bilmiyorum ben. Bir tane kutu gördüm ben. Ondan sonra böyle puanlar var. Bunları çıkaracağız. Bir tane daha var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları çıkaracağız. Oyunun ben birazını biliyorum. Şimdi buradaki kartlarla buradaki kartlarla şimdi buradaki puanları koyacağız ama nasıl koyacağız <laughs> orasını bilmiyorum işte. Orasını bilmiyorum işte. Böyle kartlarımız var. Gördüğünüz gibi bütün hepsi, bütün kartlarımızı alalım. Zaten annem gelince annem bana e, kullanma kılavuzu var diye düşünüyorum ben. Açarsam, ha, burası bomboş. De. Ne burası ne alaka ama. Orasını anlayamadım ben. Şöyle bir şey çıktı. Altına baktım, bir şey yok. Burada paketi var. Ben bunun paketini koyup hemen geliyorum. Şöyle şu paketini. Evet, koydum. Şimdi kapağını kapatalım. Şöyle. Ay, burada yağmurla bekleniyor ya. Annem nasıl olacak? Koydum böyle. Şimdi puzzle'ımıza geldik. Ee, Puzzle bin parça. Puzzle'ımız böyle. Şöyle göstereyim. Kış resmi. Şimdi bunu açalım. Arkası da böyle derken ben bunu arkasını alırken hiç dikkat etmedim. Oha arkadaşlar bakın.
Şöyle. Güzel bence. Bir de puzzle çıkmıyormuş var ya. Bir, bir üzülürüm. Kocamız istedi sağ olsun canım hocam, ben sizi çok seviyorum. Kocaman kutu bin parçalar parçalı. Ama hocamız şey dedi. E, beş yüz ya da üç yüz parçalı. Ben ne yaptım? Meydan okudum. bin parça aldım. İnşallah okula getirin yapın demez hoca. Çünkü ben bunu yapamam. Bin parça arkadaşlar. Meydan okudum da. Bunu açayım ben. İnşallah paketlidir ya. Dağılmaz öyle pat diye. Burada çok heyecanlıyım. Böyle çıktı. Oğlum ben bunu nasıl yapayım? Şimdi sizlerle bakalım. Şu kutuyu bir şöyle yapalım. Bin parça ha. Bak bazıları mesela birleşmiş. Bunlar benim işime çok yarayacak. Annemle bunu yaparız. Şunu. Ondan sonra şey yaparım diye düşünüyorum. Bir çerçeve buluruz. Bunu böyle de yaparız diye düşünüyorum. Hatta bir açayım isterseniz de açmayayım çünkü bunun açılacak, bir daha kapatılmıyor. Evi dağıtmak istemiyorum. Daha yeni topladık zaten. Yeni de geldik. Bakın arkadaşlar, sizin için ellerimi daha yıkamadan buraları bunu, bunu açtım. İyi arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.